Allah Allah Allah. Evet. Wow. Allah Allah Allah. Ne bu? Bu. Bir şey yok. Çok iyi. Bunu böyle koyuyorsun. Bakın burada ne var? Şişe ayran. Bu çok iyi bir şey. Dibin düştü değil mi? Çok çok iyi.
Çünkü
Ben hayatta böyle bir şey yemedim ama. İlk defa bir eti bu kadar severek yiyorum. Bir daha bunun için gelir miyim? Ben gelirim. Hayır, belki sen gelmek istemezsin. Ben gelirim. Çok beğendim.
Michelin 3 yıldız yani.
Evet.
Yemeğe gelinir.
Evet. Şimdi bunu aldım. Bana kekik dökülmedi. Bunu böyle. Sonra bunu dürdük. Çok ahlaksız bir şey. Bunun için başka yerden gelinir. Öyle bir şey. Ben çok <laughs> Ben yemeye devam ediyorum. Siz başa sarıp sarıp izleyin. Bir düşünün bunu. Gidelim mi diye. Kebapçı Baki. Ben bir sonraki Denizli'ye gelişimde başka bir yerde deneriz diyordum. Ben yine burada denemek istiyorum. Buraya gelin. Kebapçı Baki'ye gelin.